Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı Özge Yağız'dan muhteşem görüntülerle gelmeye devam ediyor. En güzel anılarını, en güzel anlarını her zaman sizler için hazırladığım güzeller güzel oyuncumuzun muhteşem görüntülerini, en yeni, en güzel karelerini sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Umarım sizler de hazırladığım videolardan memnun kalıp kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En özel, en güzel görüntüleri izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.